Evet, mükemmel bir gün. Çok da şık görünüyorsunuz. Öncelikle stilinizden başlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ee, neler söylemek istersiniz bugünkü tarzınız için?
Ama neler söyleyeceğim ya, böyle uydur uydur ipediz bir şey yaptım yani kendimle.
Şöyle.
Bunu daha önce hiç giymemiştim. Şu eteği daha önce giymemiştim. Dur bunları da giyeyim falan diye bir şey yaptım böyle.
Saçlarınızdaki
Aleyna'nın lansmanına gelince dedim ki böyle ufak çılgınlık sınırlarım nelerdir? Böyle tatlı tatlı bir şeyler giysem etsem diye. Zaten dizi bittiğinden bu yana iki aydır, çekimler bittiğinden yani hiç şey yapmadım. Dışarı çıkmamıştım. Bir tatile gittim geldim. Bana da ilk defa bir sosyallik oldu yani şu anda.
yeni saçlar da çok konuşulacak.
Ben de bunu birkaçtır diyorum. Bana da ilk defa sosyallik oldu falan. Ama gerçekten öyle yani yeni.
Bir yandan tabii ki de anneliğe çok fazla bir mesai harcıyorsunuz. Bir yandan da projeler. İkisi bir araya gelince kendinizi mi vakit ayıramıyorsunuz artık?
Evet. Yani şimdi iki ay bir şey yok yani. iki ay böyle yoktu. Hani Eylül ayı yine ortasından sonra çalışmaya başlayacağız ama şu anda böyle güzel geçiyor yani Asya ile vakit açıkçası. Ee, ben öyle evde bahçede Asya ile birlikteyim.
Anne kız ilişkisi artık yaşı da tabii ki de büyümeye başladı. Nasıl bir boyuta geldi onu da soralım.
Anne diye çağırmaya başladı benimki de böyle bir şey. Durup dururken ne oldu yavrum ne oldu falan koşuyorum, tatlı tatlı oyuncaklarını gösteriyor böyle çok.
Ee, bab-
Asya şey herkesin evladı kendine böyle çok minnoştur ama e tabi daha çok babaya düşkün.
daha çok babaya mı düşkün, anneye mi düşkün kendisi? Hı hı.
Ama e, hallediyoruz ya bir şekilde, pazarlık yapıyoruz yani.
Şeyi de sormak istiyoruz. Yeni saçlar çok konuşulacak. Yeni imajınız. Ee, neler söylemek istersiniz yeni imajınızla ilgili? Biz çok alışık değiliz.
Konuşulacak mı geldi?
Biz çok alışık değildik ama.
Ben de genellikle hep siyah saçlı takılıyordum ama e, bilmiyorum, değişiklik oldu ya. Bunu bir deneyim dedim böyle.
Neden bu alışılmışın tarzına çıktınız aslında?
Ya bir deneyim dedim artık yani, kırka geliyoruz herhalde, şurada bir senemiz kaldı alışılmışın dışına bir, bir kere çıkılır işte yani bir kere. Belki de bundan sonraki yıllarda artık bu renkli olurum, bilmiyorum.
A-
kırk dediniz ama sendrom mu bu kırk?
Sendrom.
Ne gibi sendrom mu?
<laughs>
<laughs>
Sendrom. Sendrom. Prova yapıyorum işte şu anda yani. Ee, geliyor, yaklaşıyor yani.
Biz hala otuz olarak görüyoruz ama sizi.
Neyse, teşekkür ederim, sağ olun.
Annelik peki e, bu daha önce keşfedemediğiniz özelliklerinizi keşfetmenize sebep oldu mu? Neler değiştirdi Gonca Vuslateri'nin hayatında? Öyle sorayım.
Yani e, biraz böyle yürek yemiş bir tipim vardır ama e, annelikle birlikte biraz yüreği ağzında bir insan oldum. Yürek yemiş gibi davranamıyorum yani.
Hmm. Daha şefkatli yaptı mı sizi?
Devamlı bir... Her zaman şefkatliyimdir ama bu kadar e, ürkek, bu kadar ödü patlayan biri değildim. En ufak bir şeyde bir şey olacak tedirginliğim doğal olarak oluyor yani.
Hmm.
Onu da kabul ediyorum.
Evi de taşıdınız, uzun süre oluyor bildiğimiz kadarıyla. Şimdi daha izole bir hayat mı?
Evet ya, on altı yıllık bir Cihangir e, şeyi bitti. Kurtuldum hepinizden. <laughs>
<laughs>
Ee, evet, Sarıyer'deyim, böyle bayağı ormanda.
Hmm.
Takılıyorum yani. Bir gün sansar görüyorum. Ee, işte bir gün tilki, domuzlar, garip garip kuşlar, kertenkele, e, kirpi.
Hı hı.
Güzel geçiyor yani hayatım böyle.
Şeyi de soralım. Bu sezon sizleri görebilecek miyiz ekranlarda?
Göreceğiz, göreceğiz. Evet, birkaç dijital e, projemiz var benim çok heyecanlandığım.
Hı hı. Hı hı.
E, bir yeni yıla kadar hep böyle onların çekimleri olacak. Göreceğiz, evet, konuşuyoruz.
Biz de merakla bekliyoruz. Var mı sorumuz
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sayın Kazancı? Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam.
Ayağınıza sağlık. Benim için geldiniz buralara.
<laughs>
<laughs>
Abi var ya.